Az bunlar. Biraz daha bulamaz mısın?
Abi çık paraları bulalım.
Ne parası lan? Yavaş gel, yavaş. Ne konuştuk biz? Siz bana zaman vereceksiniz. Ben size... Aha, okundu. Haydi. Topla, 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 topla. Ya ne bu? Yavaş yavaş ya. Ne bu? Sabahtan beri gürlüyorsun.
Ne var orada? Ne saklıyorsun? Çekil.
Aga sen bir vites küçültecek misin?
Çekil dedim.
Tamam, tamam.
Bir bak ulan kendine. İrfan'dan ne farkın kaldı?
Ya o gelecek diye.
Topladın silahları buraya, sağa sola emir yağdırıyorsun. Ne farkın kaldı?
Ne yapıyorum ben? Çocuklara eziyet mi ediyorum ha? Garibanın, masumun hakkını mı alıyorum? Ne yapıyorum?
Bırakıp gidiyorsun ama. Burada silah toplayacaksın diye bırakıp gidiyorsun o çocuğu orada.
Ha, çocuklardan mı bahsedeceğiz? Güzel. Sen bırakıp gitmedin mi lan bizi?
Yeter. Yüzüme vurup durma yeter. Sen biliyorsun lan. Herkesten önce sen biliyorsun niye gittim.
Biz gidemedik ama. Biz gidemedik. Bu durumda kaldık biz. Sen gittin. Avukat oldun, adam oldun, zengin oldun. Biz ziyan olduk lan. Ziyan olduk biz. Şimdi istediğin kadar desen. Çok üzüldüm kardeşim de. Ben de mahvoldum de, ben de bittim de. Sen gittin oğlum. Sait müdür oldu, İrfan zengin oldu. Biz bir olamadık Şerif. Harcandık gittik biz.
Keşke ben de harcansaydım. Ama sizle kalabilseydim.
Ne oluyor ya? Bütün mahalle sizi dinliyor.
Yok bir şey yok, tamam. 10 numara 5 yıldız, tamam.
Kavga etmeyin ne olur. Aynı şey. Sizi birbirinize düşüren de bağlayan da aynı şey sonuçta. Eve gidelim mi? Garip uyanacak.
Ahu abla. Ecevit abi. İzin verdi ki abi. Benim şeylerimle oynayabilirsin dedi. Ahu, herkes bana abi diyor, onlardan büyüğüm diye. Acaba kim yazmış? Şerif. Seni Ahu ablaya verelim mi? Ahu abla. Ahu abla.
Bir küçük hatayla başlar her şey. Bir küçük hata yeter hayatını mahvetmeye. Tanıdığın, bildiğin, sevdiğin her şey bir küçük hatayla kayıp gider ellerinden.
Ecevit abi. Neredesiniz? Ecevit abi.
Garip Yelduran sen misin?
Yürü gidiyoruz.
Bir küçük hata. Sonrası yok. Çünkü bazı hatalar küçük de olsa affedilemez.
Amma dolaştı bunlar da burada. Garip.
Fena dalmışım ben ha. Böyle rüya müya gördüm. Polisler, şunlar, bu karma karışık. Ufaklık nerede?
İçeride uyuyor.
Sen?
Garip nerede?
İçerideymiş işte.
Yok. Yok içeride.
Garip.
Nerede ya bu çocuk?
Yok, hiçbir yerde yok. Garip!
Garip!
Şimdi değil be Sait, şimdi değil. Evet. Tamam.
Ne oluyor?
Polis. Polis almış garibi.